Baba.
Hı. Söyle.
Bak orada buz kaykayı var. Bak, Buzların üstünden kayalım.
Nerede?
Bak. Bak oraya bak.
Ha, orada mı?
Evet.
Orası çok uzak ama oraya nasıl gideceğiz?
Olsun. Yürüyerek gidebiliriz.
Yürüyerek gidebilir miyiz oraya?
Ama o dağın üstüne çıkacağız.
O dağın üstüne mi çıkacağız?
Farklı konu. Buraya gidiyoruz. Farklı ormanı gidiyoruz. Ama orası çok yüksek. Çok yüksek orası.
Ne kadar yüksek? Göster bakayım elinde ne kadar yüksek.
Bak, bak, bak ben sana göstereyim. Çok yüksek olduğunu. Bak çok yüksek.
Oradan gidersen düşebilirsin ama.
Bak çok yüksek.
Oradan gidersen düşebilirsin.
Üstünden gidiyoruz.
Hı?
Bak güneş orada bak.
Gördüm güneşi.
Bakacağım güneş.
Hı?
Buraya doğru.
Nereye gidelim? O tarafa mı gidelim? Tamam.
Yakında orada haçın yanına gelmişiz.
Haç orada bak ileride. Orada. O tarafa doğru gidelim hadi.
Nerede?
O tarafta yürü.
Nerede?
Gidelim bakalım neler varmış burada.
Vay be.
Ormana mı geldik biz?
Orman topla.
Dağın tepesine çıktık değil mi? Dağın en tepesine çıktık.
Biraz daha yukarı çıkıyoruz.
Biraz daha yukarı çıkalım hadi.
Annem bizi bulamayacak ama.
Bence bulabilir.
Aa, kızılak buldum.
Ne buldun?
Halıyı arasana.
Ne diye arayayım halayı?
Halıyı ara.
Halaya ne diyeceğiz?
Her yerde kar vardı. Karların yanına geldik de.
Tamam, karların yanına gidince arayalım. Burada az kar var. İleride daha çok var. Gel. İleriye gidelim. Çok karın yanına gidince halayı ararız.
Orada kardan
Bak haç orada, gördün mü? Hacın yanına gidiyoruz.
Ben çok üşüdüm ama. Sen üşüdün mü?
Üşümedim.
Üşümedin mi? Eve gidince hasta olma sakın.
Ama kollara başladı.
Soğuk olmaya mı başladı?
Ama dünden bulut nerede?
Nerede?
Burası yok ki dünden bulut. Burası yukarıda.
Hızlı git bakalım oraya doğru. Şimdi bana doğru bak, bir tane resmini çekeceğim. Like yap eline.
Bye. Aa baba bak orada çok kar var bak kar.
Hadi oraya gidelim.
Oraya gidebiliriz.
Evet. Devam edelim.
Oradan çıktık mı zaten?
Demin çıktık oradan, böyle döndük. Tekrar haca doğru gidiyoruz hadi. Demin buradan çıkmıştık zaten değil mi? Az önce buradan çıkmıştık. Hadi şimdi haca doğru gidelim.
Bak burada daha çok kar var.
Hayır, orada daha çok var. Hacın orada daha çok var. Oraya gidelim.
Ama annem orada çok kaldı.
Gelir o be ya. Gel sen. Gel gel bu tarafa gel. Bu taraftan gideceğiz. Dikkat et düşme. Dikkatli git, düşme sakın.
Baba zaten biz buradan çıktık mı?
Hı? Hayır, ileriden çıkıyoruz, gel. Daha ileriden. Aferin.
Hayır ıslandı.
Çabuk hemen gidelim, kuruyalım. Çabuk hemen kurumaya gidelim.
Olsun böyle temizlersin.
Tamam hadi çabuk Mülayim Hoca'na doğru gidelim. Orayı temizleyeceğiz. Hadi.
Aa, burada ne var peki?
Gel gel, orası çok soğuk, gel. Islak oraları, girme ayakkabılarına. Gel gel. Düşme yeniden. Yavaş yavaş kayabilir ayakların. Temin düştün çünkü, dikkat ettin mi?
Bak saçın yanında böyle karlar var. Bak.
Düştüğün zaman ağlamadığın için çok teşekkür ederim sana. Ağlamadığın için.
Burada çok diken var.
Hadi gel buradan gel.
Burada mahsur kaldım.
Gel gel. Gel.
Mahsur kaldım.
Mahsur kalmadın, gel yürü. Buradan yürüyeceksin. Buradan böyle yürü buraya.
Ama burada dikenler var.
O zaman geldiğin yerden dön. Çabuk.
Anne!
Gel, anne hacın oraya gitmiş. Gel oraya gidelim. Anneyi orada karşılayalım. Gel.
Ha bak o yoldan dönerek gidelim mi?
Hı hı.
Bak o yol dönüyor. Bataklığa doğru.
Hadi gidelim.
Bataklığa doğru gidelim mi?
Hayır, oraya yukarı çıkıyoruz, gel.
Hayır, orada daha çok batak.
O tarafa değil, bu tarafa gidiyoruz, gel. O tarafa gitmiyoruz, bu tarafa gidiyoruz, gel. Hacın yanına gidiyoruz, gel.
Ama taş yıkılacak gibi duruyor değil mi?
Bir şey olmaz ya.
Taş yıkılacak gibi duruyor.
Hayır, yıkılmaz. Gel bakalım.
Ama sallanıyor.
Anneyi bulmamız lazım, gel. Anne kayboldu.
Sallandığını
Anne kayboldu, anneyi bulalım.
Babam taşın üstüne çıkalım.
Nereye çıkalım? Buradan söyle bakayım.
Babam neydi?
Kafan neredeydi?
Çiş.
Ne? Şişe mi geldi?
Evet.
Tamam, o zaman orada şişe bulup işeyelim. Hadi gel. Oraya çıkalım.
Ağacın arkasını yapabiliriz. Yani büyük ağaç görelim.
Hadi gel.
Ha? Ağacın
Gel gel. Yukarı işeyeceğiz, gel. <coughs> Gel hadi yukarı.